Benden gizlediğin bir şey var mı?
Ne gibi?
Bilmem. Hayatınla ilgili ya da yaptıklarınla ilgili herhangi bir şey.
Niye soruyorsun?
Aramızdaki şeffaflık ilkesi gereğince sormam normal değil mi?
Durduk yere sorunca anormal.
Gerçekten uğraşamayacağım seninle. Her lafın bir laf cambazlığı. Beril bir oğlun olduğunu söyledi.
Evet var. Daha doğrusu varmış. Ender'in yaşama garantisi.
Böyle bir şeyi bana nasıl söylemez?
Nerede olduğunu bilmiyorum. Onu bulmaya çalışıyorum. Çünkü onu bulmaya çalışırken seni kaybetmek istemiyorum. Daha var, söyleyeyim mi?
Onu bulmaya çalışırken beni kaybetmezsin. Aksine sana yardımcı olurum. Ona kavuşman için elimden gelen ne varsa yaparım. Ama ondan sonra ne olur tabii orasını bilemem.
Ne demek bu?
Dağhan bir çocuğun yeri annesinin babasının yanı.
Ne kadar kolay söylüyorsun ya. Bu kadar kolay mı benden vazgeçmen?
Bu bir vazgeçiş değil. Ben sadece bir çocuğun vebalini üzerime alamam. Onu babasından ayıramam.
Selvi, seni evine bırakayım.